Merhaba gençler, üslü ifadeler dersimize başlayalım. Şimdi üslü ifadeler bize devamlı lazım olacak bir konu. Yani hani bütün sınavlarda karşınıza çıkıyor. Artı köklü ifadelerle ilgili dersimizde de çok lazım oluyor ki zaten ikisi birbirini böyle puzzle gibi tamamlayan dersler. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Yani geometride vesairede de çok lazım oluyor ama hani üslü ifadelerin belli temel kuralları var ve bunları mutlaka aklınıza yazmanız, ezberlemeniz gerekiyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Aksi takdirde çok zorlanırsınız. Yani kafanız karışır, bazen birbirine yakın sorular olur vesaire olur. O yüzden dersi çok iyi dinleyin. O P D F notlarınızı da mutlaka indirin. Ben zaten orada ezberlemeniz gereken yerleri de işaretliyorum. <coughs> Pardon. Şimdi neymiş? Üs pozitif tam sayı ise, yani en klasik üslü ifade şekli. Pozitif tam sayı olan üs tabandaki sayıyı kaç defa çarpacağımızı belirler. Yani aslında işin bütün mantığı, bütün felsefesi bu. Mesela şurada beş çarpı beş çarpı beş beş nokta nokta gidiyor. otuz iki tane beş varmış bak. otuz iki tane beş. Ne yapıyor bu? Bakın otuz iki üs. Değil mi? He, şimdi burada aslında amaç ne? Bu arada beşi de taban diyoruz ama hani bu tanımsal kısımları geçersek mantık şu. Yani beşi böyle otuz iki defa birbiriyle çarpacağına ya da yan yana yazacağına pratik şekilde böyle yazıyorsun. Tamam mı? Ha bu arada sınavda böyle karşınıza çıktığı zaman, ki böyle genelde çıkmaz da sorular düz ama mesela şunu yapan da gördüm. Adam işte üç üzeri orada yirmi dört diyor. Adam yirmi dört tane üçü çarpmaya çalışıyor. Arkadaş akşama kadar yapamazsın bunu ya. Yapmayın böyle şeyler gençler. Bunun pratik kolay yolları var. Hep beraber göreceğiz. Mesela aynı şekilde on sekiz tane üç. E on sekiz taneyi yazmamış ya da işlemi yapmamış da ne olmuş? üç üzeri on sekiz demiş. Anlaştık mı gençler? Hadi bakalım devam edelim. Evet. Şimdi mesela bir örnek çözelim. Yani çok basit bir örnek. Yani artık böyle soruları L G S'de de sormuyorlar yani. O kadar diyeyim size ama hani mantığı mutlaka bilmeniz lazım. Ne demiş? Eksi bir parantez içindeymiş. Üssü dört, eksi bir, üssü üç, üçün karesi ya da üç üzeri iki de diyebiliriz. Tamam mı? Bu işlemin sonucunu soruyor. Arkadaşlar şimdi hatırlarsanız neydi? Sayı ister eksili olsun, ister pozitif olsun vesaire olsun, üssü çift sayı ise sayımız ne oluyordu arkadaşlar? Pozitif oluyordu değil mi? Neden? Çünkü eksi ile Eksiyi çarptığınız zaman daima sonuç ne oluyordu arkadaşlar? Pozitif oluyordu. E, dört taneyi de yaptığın zaman gene pozitif olacak dolayısıyla, değil mi? Çünkü bir daha eksiyle çarptın eksi oldu. Bir daha eksiyle çarptın artı oldu olacaktı. Bunu temel kavramlardan biliyorsunuz. Okey. Şimdi bakalım buradaki işlemde ne olacak? Şimdi burada üssü nedir arkadaşlar bunun? Çift sayı. Demek ki bunun sonucu ne? Artı bir ya da bir. Tamam hocam. Bakın bunun üssü tek sayı. Ha, o zaman dolayısıyla sonuç ne çıkacak? Eksi. Yani artı diyor ama aslında artı eksi diye yazmaktansa direkt eksi bir diye de yazarız. Artık bunları dediğim gibi temel kavramlardan yaptığınızı düşünüyorum. Şuraya da ne yapalım? üçün karesi de nedir? dokuz. İşte bu işlemin sonucunu soruyor bize. E zaten bunlar birbirini götürdüğü zaman da işlemimiz dokuz. Anlaştık mı gençler? Hadi bakalım. Şimdi gençler, şimdi bazı dediğimiz gibi şekilleri var, kuralları var. Mesela bu neymiş? Eğer üs sıfır ise, ha yani üs neymiş? Sıfırmış. Şuralarda da görüyorsunuz örneklerde. Üs sıfır olunca sonuç direkt bire eşit olur arkadaşlar. En pratik bunu aklınızda tutun. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti nedir arkadaşlar? birdir. Anlaştık mı? Bakın bu çok önemli. Trole gelmeyin sınavda. Böyle uzunca bir işlem çıkar. Oo, şunu böyle uzun uzun yapayım diye uğraşmayın. Direkt biri yazın. Mesela iki üzeri sıfır nedir? bir. Eksi üç üzeri sıfır. Bakın eksili olması da bir şey değiştirmiyor. Neymiş? bir. Eksi altı bölü beşin sıfırıncı kuvveti. Bakın kesirli rasyonel olması da değişmiyor. bir. Hop içeride bir sürü varmış. iki üzeri on yedi artı dört üzeri üç işte yedinin birinci kuvveti. Hiç hesaba böyle boğuşmuyorsunuz değil mi? Şimdi uzun uzun bunu işlemi yaparsan zaten o Ö S Y M'nin ya da işte Milli Eğitim'in sizden istediği trole düşmenizdir. Hayır. Direkt sıfırı gördün, hop biri yapıştırıyorsun. Anlaştık mı? Yani bakın matematikte böyle ufak tiyolar, ufak pratik yollar vardır. Bu da o pratik yollardan biri. Sınavda sizi şaşırtmak için, zaman için bunu kullanırlar. Bunu bildiğiniz anda hop bir baktınız ki hani diyorlar ya bir soruyu yaparsan on bin kişiyi geçtin, yirmi bin kişiyi geçtin falan. Ha işte yirmi bin kişiyi geçtin gitti. <laughs> Anlaştık mı? Hadi bakalım. Şimdi evet bakın burası önemli. Zaten çok da karşımıza gelecek. Yani sınav sorusu biçiminde önümüze gelebilecek bir şey. Eğer üs negatif ise. Şimdi burada kafası karışan arkadaşlar oluyor ama aslında yöntem çok basit. Bakın ne dedim? Sayıyı ters çevirir. Yani amuda kaldırır. Hop döndürüyor. Mesela üç üzeri eksi bir. Ne olmuş? Hemen tersini aldığın zaman üssü negatifi pozitife çevirmek istediğin zaman burayı eksi biri bir yapmak istediğin zaman sayıyı ters çevirdin, bir bölü üç oldu. Peki bu neden bir bölü üç oldu? Hatırlıyor musunuz? Evet. Bütün sayıların altında, tam sayıların altında gizli bir ne var? Evet arkadaşlar, bölü bir var. Dolayısıyla bunu ters çevirdiğin zaman bir bölü üç oldu. Bu aklımızda. Tamam hocam.
Bakın iki üzeri eksi üç. Yani bir değil de üç olması da değiştirmedi durumu. Yine ters çeviriyorsunuz. Sayıyı pozitif yapıyorsunuz. Ama ne oluyor? Amuda kalkmış oluyor değil mi? Ha, buradan sonra işler biraz tabii daha farklı. Ne yaptınız burada? üç. birin kübü nedir arkadaşlar? bir. ikinin kübü nedir arkadaşlar? sekiz. Dolayısıyla bu da bir bölü sekiz çıktı. Devam edelim şimdi bakın. iki bölü üç bakın. Eksi iki bölü üçmüş bu. Eksi ikiymiş değil mi üssü? Tamam. Bunu şimdi pozitif sayı yapmak için hemen tek yaptığım şey bakın ne oldu? Hop ters çevirdim. Hop bunu yukarıya aldım değil mi? Ne oldu? Eksi üç bölü iki. Hop onun karesi. Şimdi hatırlarsanız da hep kare ne yapıyordu işi? Pozitife çeviriyordu üslü sayılarda. üçün karesine dokuz. ikinin karesine dört. dokuz bölü dört. Sonra yine devam edelim. Eksi üç üzeri eksi iki. Ha. Şimdi gene ters çevirdik. Bakın bir bölü eksi üç oldu bu. Tamam hocam. E şimdi gene karesini alınca ne olacak? Hop eksi üç. Eksi üçten eksi üçün çarpımı nedir? Artı dokuzdur. Dolayısıyla sonucumuz bir bölü dokuz çıkacak arkadaşlar. Bakın çok pratik, çok kolay. Ha ileride bunlar x'li denklem olacak, y'li bilmem vesaire, hiç kafanızı karışmasın. Yani şu kuralı kafaya oturttuğunuz zaman bunları çözmek de çok basit olacak. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Evet, şimdi de gelelim bir tane böyle bir örnek çözmeye. Yavaş yavaş, hafif yumuşak yumuşak. Hmm. Şimdi arkadaşlar, deminki kuralı hatırlıyorsunuz, hatırlıyorsunuz. Devam edelim. Mesela siz de benimle beraber çözmeye çalışın. Ya da durdurun. Çözmeye çalışın. Çözemezseniz de yine beraber bakarız. Ama bir önceki kurala bakarak bunu rahatlıkla çözeceksiniz. E, rasyonel sayıyı da biliyorsanız. Hadi bakalım. Şimdi üç üzeri eksi bir. Hatırlıyorsanız ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk. Ne oluyordu o zaman? Hani nasıl diyeyim size, şöyle gösterirsek eğer bir bölü üç üzeri bir oluyordu. bir yazmaya gerek yok diyorum şimdi. Anlaştık mı? Tamam hocam. Bakın ters çevirdim şunu. Ondan sonra öyle yapayım hatta. Ondan sonra toplama işareti var. Şimdi bu eksi ikiyi artı iki yapmak için ne yapıyorum? Yine ters çeviriyorum değil mi hocam? Evet. Dolayısıyla burası ne oluyor? iki bölü üçün karesi. Tamam hocam. Devam ediyorum bak. Eksi üç diyor değil mi? Eksi üç aslında bu eksi üç bölü bir normalde. Bunu ters çevirdiğim zaman ne oluyor? Aynen hocam. Eksi bir bölü üç oluyor. Değil mi? Burası da zaten bir oluyor. Gene yazmaya gerek yok. Tamam. Buradan sonraki artık hani üslü sayıdan ziyade daha çok rasyonel sayı işlemine benziyor arkadaşlar. Hadi şuraya da yine üsleri yapalım. Bakın bir bölü üç artı. Şurası ne oluyor arkadaşlar? Evet. ikinin karesi dört, üçün karesi de dokuz. Hop eksi bir bölü üç. Şimdi bakın arkadaşlar. Burası çok önemli. Şimdi hemen şurada şu işlemi de yapalım. Nedir? Evet hocam. Hop şuraya üç ile yaptığım zaman ne oluyor burası? Aynen yedi bölü dokuz. Şimdi hatırlasın temel kavramlar konusuyla burada devreye giriyor. Bakın her yerde önümüze çıkıyor. Hani diyorlar diye bir soru iki soru. Bir soru iki soru değil. Her soruda var. O yüzden şimdi bakın. İkinci işlemde ne yapıyorduk bölmede de? Bir daha ters çeviriyorduk değil mi?
Bölmeyi çarpmaya çeviriyorduk hocam. Evet. O zaman ne oluyor burası? Eksi üç bölü bir oluyor değil mi? E tamam, burayı böyle sadeleştirdiğiniz zaman ne oluyor arkadaşlar burası? Burası eksi bir oluyor, burası üç oluyor değil mi? Dolayısıyla işlemi hatta şuraya alayım ben. Şöyle yaparsak. Ne oldu burası? Eksi yedi. Değil mi? Eksi yedi. Bölü burası ne? üç. üç çarpı birden de burası da üç oldu. Dolayısıyla sonucumuz eksi yedi bölü üç oldu. Bakın sırayla gittiğiniz zaman kafanızı karıştırmadığınız zaman tık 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 çözülüyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Evet, şimdi böyle hani sınavdaki soruları oldukça yakın, hani birebir karşılamasa da en azından hani mantığını anlama anlamında size anlatacağım ufak bir ayrıntı var burada. Şimdi sınavda şöyle şeyler çıkabilir. Eksi işte iki bin on sekizler, iki bin on dokuzlar falan böyle doldurabilirler arkadaşlar. Anlaştık mı? Bunlarla kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle kafanızı karıştırmıyorsunuz. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi hocam, evet, nedir durumumuz? İlk öncelikle şu eksi iki bin on sekiz ya. Bunu artı iki bin on sekiz olmak için ne yapmamız lazım? Şunu ters çevirmemiz lazım. E bir bölü biri ters çevirdiğimiz zaman yine bir. Aslında dolayısıyla şunu artı iki bin on sekiz gibi de kabul edebilirsiniz değil mi? Evet hocam, tamam. Şimdi çift bir sayı değil mi? Dolayısıyla bu çift bir sayı. Zaten bu da aslında pozitif. Dolayısıyla bunun sonucu ne çıkacak arkadaşlar? Aynen hocam. Dolayısıyla burası bir. Direkt bir. Tamam. Şimdi bakın eksili bir sayı, üssü tek sayı. Dolayısıyla bunun işlemin sonucu ne olacak? Burası şöylece yani işaretlersek aslında burası da eksi bir. Tamam hocam. Sonra bakın burası eksili çıkacak ama başında da eksi var. Hani bunu bir daha yazmaktansa iki tane eksi bize neye dönüşüyordu arkadaşlar? Artıya dönüşüyordu değil mi? E dolayısıyla burası da nedir hocam? Artı birdir. Tamam. Şimdi geliyorum aşağıya. Oo. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada önemli olan çok önemli bir ayrıntı var. Eksi birin neydi? iki bin on dokuz zaten yukarıda da var. Dolayısıyla orası nedir? Eksi bir. Şimdi burada hemen a çift sayı deyip bunu artı yazar mısınız? Evet, artı yazarsınız ama aslında buradaki nedir biliyor musunuz? Şurası burası. Ama işlemde ikisinin arasında bir eksi işareti var. Yani bu eksi şurayı şimdilik kapsamıyor. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Ha. Dolayısıyla şuranın sonucu nedir? Artı birdir. Değil mi? Bunu artık temel kavramlardan biliyor olmanız lazım. Ama arada da bu olduğu için şunu da şuraya yazıyorum. O yüzden aa üssü çifti de burası niye negatif oldu diye kafanız karışmasın. Bu mantığı unutmayın. Ama bakın parantez ayrı bir şey, bu ayrı bir şey. Dediğim gibi buralarda eksik yönü olanlar temel kavramlar videolarımızı bir daha izleyecekler. Tamam hocam. O zaman da buradan da işlemimizin sonucu ne yapıyor arkadaşlar? Hop hop hop. Şurası bir. Hop burası eksi iki. Dolayısıyla eksi bir bölü iki yapacak.
Anlaştık mı? Şimdi diğer derslerde de devam edeceğiz şeyi ama hani daha çok temel mantığı aslında üslü ifadelerin böyle dönecek, böyle ilerleyecek. Ha buna çarpması, bölmesi vesairesi de eklenecek ama şunu sakın unutmayın arkadaşlar. Temel kavramları çok iyi oturtmuş olmanız lazım kafanıza. Anlaştık mı? Hadi bakalım sonraki derste görüşürüz.
Bir dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. P D F ders notlarınızın linki aşağıda. Mutlaka onları indirin ve çıktılarını alın arkadaşlar. Bununla birlikte Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Yine abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin arkadaşlar. Bunlar bizim için çok önemli. Bir dahaki ders görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.